Topi yumurta ister misin Onur?
Hayır.
Çikolata ister misin?
Hayır.
Ama var ya buna hayır diyemeyeceksin bak. Geliyor. Bonibon ister misin?
Hayır.
Peki meyveli yoğurt?
Hayır.
Onur. Al o zaman sen limon ye bakalım.
Evet.
Limonu aldı gitti ya, burcu cubur almadı. Onur sen dinozorun üstüne mi çıktın? Onur ne yapıyorsun sen ya, dinozorun üstüne çıkmışsın. İn şu dinozorun üstünden Onur. Oo, şunun ağzı da var bakın. İn şu dinozorun üstünden.
Onur. Onur ne yapıyorsun orada? Ya Onur çatıya yine peluş mu koydun? Oğlum aşağı düşecek yavrum, sen niye peluşları çatıya koyuyorsun?
Yaptım annem.
Şaka mı yaptın annem? <laughs> Hadi gel hadi gel.
Onur babaya dondurma verir misin?
Hayır.
Bir kere de ver.
Anneden işte.
Hayatım dondurma verir misin?
Hayır, Devran'dan iste.
Devran dondurma verir misin?
Aa.
Vermeyin. Benim dondurmam var ama. Ha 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 ha. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam sakin. Kimin poşeti o?
Benim poşetim.
Verir misin bana oğlum? Ver. Sakin ol. Hayır bir durun. La dur. Dur oğlum dur. Dur dedim. La durun ya. Tamam ikinize de poşet ver.
Onur ne yapıyorsun? Damacanadan su mu alıyorsun?
Ama yemiyorum.
Ama alamıyor musun? Tamam şöyle yapalım. Sen bardağı tut, ben de pompayı yapayım, tamam mı? Sana biraz su verelim, su içelim. Heh, oldu. Hadi iç bakalım. Afiyet olsun.
Baba ne aldı? Bir tanesini seç. Kedi çocuk mu? Kertenkele mi diyecektim ama kedi çocuk seç. İnşallah Devran da kedi çocuğu seçmez mi?
O Devran'ın ama.
Nasıl?
Kedi çocuk Devran'ın. Hayır açma. O abinin değil mi?
Emin misin?
O benim.
Dur bir soralım, dur bakalım.
Hayır sen bunu seçmiştin.
Abi bana hediye etti.
Önce abiye mi soralım, tamam mı?
Dur ama
İzin verdi aslında.
Tamam abin de bir soralım abi.
aşkım oyunumu bozdun ya.
Ama şimdi açar bir anda
Senin kedi çocuk muydu yoksa neydi? Kertenkele miydi?
Hangisi senin?
Hangisiydi?
Kaç
Tamam.
Ha gördün, çocuğu karıştırdın ya.
Ama değiştirdim.
Özür dile şimdi Onur'dan.
Özür dilerim ama arabada değiştirmişler.
Onur'dan özür dile. Koş koş arabaya kadar anneyi bırak. Koş koş. Onur koş koş. Onur koş. Anneyi geçtik, anneyi geçtik. Aferin Onur sana. Bak anne geride kaldı. Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum dur. Tamam.
Parkındayız.
Tamam oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bak. Arkadaşlar Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin. Hayatım şimdi balonla böyle yılan geldi yapacağım. Bak şimdi korkutacağım korkutacağım ama şaka.
Korkutma çocukları ya.
Şaka biliyorsun. Hep oyunumuz şaka.
Yılan geldi. <laughs> Nasıl korktun? Nasıl korktun? Nasıl korktu? Nasıl korktu Onur abi? Nasıl korktu? Dur patlayacak. Arkadaşlar şimdi o asansöre bineceğiz ve yukarı çıkacağız. Bakın şu asansör ne kadar büyük ve camlı.
İnşallah içinde kalmayız.
İnşallah içinde de kalmayız çocuklar.
Tam yukarı gideceğiz asansörle.
Hadi yukarı gideceğiz şimdi. Hadi geldi geldi. Maalesef buna binemedik. Çünkü bu aşağı iniyor. Biz yukarı çıkacağız. Aşağıdan dolu gelir mi? Aşağıdan dolu gelir. Olsun bineceğiz. Geliyor şimdi geliyor. Gelmedi mi? Asansör aşağıda kaldı. Gelecek mi bakalım? Çocuklar dikkat edin, aşağı düşeriz. Geliyor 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 arkadaşlar geliyor. O daha da aşağı indi. Onur abiye bir dövme yaptık arkadaşlar. Ne dövmesi biliyor musunuz?
Arkadaşlar bu arkadaşlar.
Dur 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 çekme.
Kayıp.
Bak şimdi bu dövme ne bakalım, merak ettiniz mi?
Ben kayıp.
Bak şimdi ne gelecek. Devran ne gelecek?
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu Ne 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 yorumlara yazın.
Hangi hayvan? Bir, bu bir hayvan. Yorumlara yazsınlar mı?
Aha.
Ama bilirler. Ben şimdi açacağım ya bunu.
Evet.
Açıyorum. Ya açıyorum.
Çünkü
Açıyorum. Açtım. Wow, yılan. Bakalım bir. Sss, yılan oldu ha. Çok güzel oldu bakayım.
burada da balık var.
Orada da balık mı var? Az bakayım. Arkadaşlar o zaman şöyle diyelim. Yorumları açıyorum. Bu yılanı beğendiyseniz evet beğendik diyebilirsiniz. Yorumlar açık.
Arkadaşlar bakın burada da kertenkele var.
Bu arada da kertenkele oldu Devran arkadaşlar.
Ben de.
Ben de kedi çocuk mu?
Baba bunu.
Bu telefonu kim kırdı?
Ben değil.
Kim kırdı kim?
Abi.
Benim telefonumu kim kırdı?
Abi.
Abin mi? Devran mı kırdı?
Evet.
Gel şimdi benimle bakacağız şimdi. Devran! Devran! Nerede abi? Nerede abi?
Lavaboda.
Nerede?
Ne oldu?
La bu telefonu kırmışlar.
Aa.
Kim kırdı bu telefonu?
Olur.
Onur mu? Onur sen kırmışsın.
Hayır anne.
Hayatım.
Yo ben ben elime almadım. Senin için bu.
Hayır ay baba.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söylemiyorum ya. Bir şey söylemiyorum. Bekle bekle bekle. bir, iki, üç. Başla. Su içme yarışı. bir, iki, üç, dört. En çok kim içecek bakalım. Zorlamayın ama ha. Sen bitirdin mi? Onur. Aferin sana. Sen Devran? İçtin mi Devran? İkisi de bitirdi. Wow! Çak.
Baba gidelim.
Harikasın. Çak. Bayağı su içtiniz ama.
Hadi başla Devran. Onur. Devran ve Onur kurbağa oyunu oynuyorlar. Bakalım kim kazanacak. Ben de oynayacağım Devran ve Onur'la. Hadi Onur hadi az kaldı. Bakalım son topu kim alacak? Bende bir tane var ya. Hiç kazanamıyorum. Kim kazandı? Bende üç tane top var. Sende?
Bir,
Onur sende kaç tane top var?
iki tane.
İki tane mi? Al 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 senin olsun.
Üç,
<laughs> Sen?
Dört.
Tamam, dört sende, beş sende, ben de sıfır. Onur hemen nereye
Onur sen nereye bindin? Ay çok güzel araba bu ya. Bir süreyim ben bunu. Devran da bindi arkadaşlar. Devran hadi gidelim. Sana göre değil galiba bu. Biraz daha Onur'a göre. Onur tam sen.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Tüm adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Abinin.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop. Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş.
Gerçek atıyorum.
Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya.